Yo. Bir derece tur atacağım ben Emre. Anne nereye tur atacaksın? Gezme zamanı mı ya burada? şu parkta bir derece tur atayım geleyim Emre. vallahi Senin ama. tur atman tam bir buçuk saat tamam mı? Yok vallahi yarım saat. Da, 500 kişiyle tur Kozum çıksın gelirim hemen Yo. gelirim. Yok 500 emre. kişiyle bulaşman senin. Allah orusun, Allah belasını versin. Bir de o başıma bela oldu benim. Kıştan satın çıkamadıydım. Tansiyondan ölüyordum. Satın çıkamıyordum. Emre yok. Bir şey vallahi atarım Emre. Ver la. Anahtarı vermem anne çıkamam. Aa bak millet bize bakıyor bak. Anahtarı da vermem. Emre <laughs> akıllısın bak. ver kırpalım. Polise ihbar ederim seni. Ver üç tane kişi. Görüyor musun teyze? İlla dışarı çıkacağım diye ekmeğe <laughs> ben alıyorum Aa o da çıkmış. bana vallahi. Bende bende bize bir şey olmaz. Yok. Bir şey olmaz bize. He vallahi bakalım. Yok senin günlük 15 dakika dışarı çıkma hakkın var. O da nereye abi ah, biliyor ki? Kapıyı nereye? Güneşin şuna söyle. Και τα κάτω, μπισκότσι μου, αυτό.